Avrupa'nın merkezinde yer alan Almanya'ya hoş geldiniz. Tarihiyle dünyayı şekillendiren, sanat, bilim ve felsefede öncü olmuş bu ülke, aynı zamanda modern şehirleri, yemyeşil doğası ve köklü kültürüyle gezginler için eşsiz bir destinasyondur. Berlin'in dinamik sokaklarından, Bavyera'nın masalsı şatolarına, Ren Nehri boyunca uzanan üzüm bağlarından Kuzey Denizi kıyılarına kadar, Almanya her adımda farklı bir yüzünü gösterir. Bu belgesel tarzı yolculukta Almanya'yı birlikte keşfedeceğiz. Almanya'nın tarihi, Avrupa'nın tarihiyle iç içedir. Orta Çağ'da Kutsal Roma İmparatorluğu'nun kalbi olan bu topraklar, yüzyıllar boyunca Avrupa siyasetinde belirleyici oldu. Orta Çağ şehirleri hala taş sokakları ve gotik mimarisiyle bu dönemin izlerini taşır. Yakın tarihte Almanya, iki Dünya Savaşı'nda da önemli bir rol oynamıştır. Berlin, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılmış, Berlin Duvarı yıllarca bu bölünmüşlüğün simgesi olmuştur. bin dokuz yüz seksen dokuzda duvarın yıkılması, yalnızca Almanya için değil, tüm dünya için bir dönüm noktası oldu. Bugün Berlin Duvarı'nın kalıntıları, özgürlük ve birleşmenin sembolü olarak korunmaktadır. Kültürel açıdan Almanya, düşünce ve sanat dünyasına büyük katkılar sağlamıştır. Beethoven, Bach ve Wagner gibi besteciler, Goethe ve Schiller gibi yazarlar, Kant, Hegel ve Nietzsche gibi filozoflar. Hepsi Almanya'nın kültürel zenginliğinin birer parçasıdır. Aynı zamanda bilim ve teknoloji alanında da Almanya öne çıkar. Albert Einstein'dan Max Planck'a, dünyayı değiştiren pek çok bilim insanı bu topraklardan çıkmıştır. Başkent Berlin, Almanya'nın en renkli ve dinamik şehirlerinden biridir. Brandenburg Kapısı, ülkenin yeniden birleşmesinin simgesidir. Reichstag Parlamentosu, modern cam kubbesiyle hem tarihi hem de çağdaş mimariyi bir araya getirir. Berlin Duvarı'nın en ünlü bölümü olan East Side Galeri, bugün dünyanın dört bir yanından sanatçıların duvar resimleriyle süslenmiş, özgürlüğün ve umudun bir galerisine dönüşmüştür. Berlin aynı zamanda çok kültürlü yapısıyla dikkat çeker. Türk mutfağından Asya lezzetlerine kadar dünyanın her yerinden tatlar burada bulunur. Gece hayatı, modern sanat galerileri ve sokak kültürüyle Berlin, Avrupa'nın en canlı başkentlerinden biridir.
Almanya'nın güneyinde, Alplerin eteklerinde yer alan Münih, Bavyera kültürünün merkezidir. Şehir, Marienplatz meydanındaki görkemli belediye binasıyla tanınır. Münih aynı zamanda Oktoberfest'in doğduğu yerdir. Her yıl Eylül ayında başlayan bu festival, milyonlarca ziyaretçiyi bira çadırları, geleneksel kıyafetler, müzik ve dansla bir araya getirir. Bavyera bölgesi sadece şehirleriyle değil, doğasıyla da büyüleyicidir. Masalsı Neuschwanstein Şatosu, Disney'in ünlü Uyuyan Güzel Şatosu'na ilham olmuştur. Alplerin manzaraları, göller ve ormanlar, Bavyera'yı Almanya'nın en romantik köşelerinden biri yapar. Köln, Almanya'nın en eski şehirlerinden biridir ve en çok görkemli katedraliyle tanınır. Köln Katedrali, Gotik mimarinin başyapıtıdır ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır. Ren Nehri, Almanya'nın kalbinden geçer. Nehir boyunca uzanan üzüm başları, küçük kasabalar ve Orta Çağ şatoları, Almanya'nın pastoral yüzünü sergiler. Ren Vadisi, özellikle tekne turlarıyla keşfedildiğinde adeta bir açık hava masalı gibidir. Almanya'nın kuzeyinde, Kuzey Denizi'ne açılan kapısı Hamburg bulunur. Avrupa'nın en büyük liman kentlerinden biri olan Hamburg, aynı zamanda su kanalları ve gölleriyle de ünlüdür. Elbphilharmonie Konser Salonu, modern mimarinin en göz alıcı örneklerinden biridir. Kuzey Almanya'nın sahil kentleri, rüzgarla dans eden yel değirmenleri ve uzun sahil şeritleriyle farklı bir atmosfer sunar. Almanya mutfağı, doyurucu ve köklü tatlarıyla bilinir. En ünlü yiyeceklerden biri, farklı çeşitleriyle Bratwurst yani sosislerdir. Schnitzel, patates salataları, pretzel ve lahana turşusu, Alman mutfağının vazgeçilmezleri arasındadır. Bira kültürü, Almanya'nın ayrılmaz bir parçasıdır. Her bölgenin kendine özgü bira çeşitleri vardır ve bira bahçeleri sosyal yaşamın merkezidir. Tatlılarda ise elmalı turta yani Apfelstrudel, Schwarzwald pastası ve Lebkuchen adı verilen baharatlı kurabiyeler mutlaka tadılmalıdır. Almanya'ya seyahat edecekler için birkaç ipucu, ülkenin para birimi Euro'dur. Resmi dil Almancadır, ancak büyük şehirlerde İngilizce ile de rahatça iletişim kurulabilir. Türkiye'den gelecek ziyaretçiler için Schengen vizesi gereklidir. Almanya, mükemmel toplu taşıma sistemiyle ünlüdür. Hızlı trenler, şehirler arası yolculuğu oldukça kolaylaştırır. Şehir içinde metro, tramvay ve otobüslerle ulaşım düzenli ve dakiktir. Almanya'yı ziyaret etmek için en uygun dönem, ilkbahar ve sonbahar aylarıdır. Bu mevsimlerde hava ılımandır ve festival atmosferi oldukça canlıdır.
Almanya, tarih ile modernliği, gelenek ile yeniliği bir araya getiren bir ülkedir. Berlin'de özgürlüğün izlerini, Münih'te geleneksel kültürü, Köln'de gotik ihtişamı, Ren kıyılarında masalsı manzaraları, Hamburg'da ise denizle iç içe yaşamı hissedersiniz. Bu yolculuk, yalnızca Almanya'yı tanıtmakla kalmaz, aynı zamanda Avrupa'nın kalbini anlamaya da yardımcı olur. Eğer bu belgesel tarzı keşfi beğendiyseniz, Avrupa serimizin devamında farklı ülkeleri görmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Auf Wiedersehen.